Film çekmek asla kolay değildir. Ancak sayısız kez uyarlanmış klasik bir romandan uyarlanan bir film çekmek daha zordur. Frankenstein'da Guillermo del Toro, izleyicileri büyüleyen ve devasa bütçesinden en iyi şekilde yararlanan bir film yapmakla kalmadı, aynı zamanda bu hikayenin kendi versiyonunun neden anlatılması gerektiğini de kanıtlaması gerekiyordu. Del Toro'nun Frankenstein'ı ilk bakışta büyük bir başarı. Yapım kalitesi ve görsel yaratıcılık seviyesi şaşırtıcı ve senaryo, Victoria dönemi kaynak materyaliyle günümüz izleyicisi arasında bir denge kurmak için şiirsel bir üslup ve doğal diyalogların mükemmel bir karışımına sahip. Ancak film ciddi tempo sorunları yaşıyor. 150 dakika uzunluğundaki Frankenstein çok fazla sabır gerektiriyor ve bu yavaş tempo bu projeye henüz kendini adamış olmayanlar için kesinlikle bir engel teşkil edebilir. Shelley'nin kitabı çoğu baskıda sadece 300 sayfa uzunluğundayken Del Toro'nun bu dünyayı inşa etmeye bu kadar zaman harcaması ve içinde rol yapması zor.
Frankenstein, kusursuz prodüksiyon tasarımıyla görsel bir şölen. Nightmare Alley ve The Shape of Water gibi filmlerden sonra bu hiç de şaşırtıcı değil. Ancak Guillermo del Toro'nun son filmi, yaratıcı kamera çalışmasını muhteşem bir yapım tasarımıyla harmanlayan, baş döndürücü bir teknik başarı. Netflix bütçesi açıkça iyi kullanılmış çünkü yönetmen, Mary Shelley'nin zihninden ruhsal olarak kopmuş gibi görünen muazzam sahneler yaratmış. İster Frankenstein canavarının yaratılışı, ister yaratığın esaretten kaçışı, isterse yaratıcısıyla kutup buzulları arasında hesaplaşması olsun, Del Toro'nun neden bu kadar başarılı bir film yapımcısı olduğunu bize hatırlatan pek çok heyecan verici sahne var. Yönetmenliği burada kusursuz ve böylesine yoğun, dokunsal bir atmosfer yaratma biçimi gerçekten görülmeye değer.
Del Toro'nun Frankenstein senaryosu dengesiz bir tempoya ve yavaş bir ivmeye sahip.
Frankenstein'ın gerçekten harika bir uyarlama olmasını engelleyen tek şey, yorucu temposu ve yorucu ivmesidir. Bu filmin 150 dakika uzunluğunda olmasına hiç gerek yok. Özellikle de birçok sahne gereğinden fazla uzatılmışken. Frankenstein'ın büyük bir kısmı, Frankenstein'ın hikayesi ve yaratığın hikayesi arasında bölünmüş durumda ve iki bakış açısı da yarı yolda yer değiştirerek hikayenin temposunu tamamen değiştiriyor. Bu, Shelley'nin kitabına sadakati korumak için alınmış bir karar gibi görünse de, bu kararın ekrana pek de etkili bir şekilde aktarılamadığını söyleyebiliriz. İlk saat, neredeyse tamamen Dr. Frankenstein'ın ölümden bir adamı diriltmeye çalıştığı bilimsel maceralarını takip ederek geçiyor. Ancak bu başarıyı elde ettiğinde filmdeki her şey değişiyor. Artık yaratığı takip ediyoruz ve Frankenstein'ın karanlık, kasvetli atmosferi yerine projeyi altüst eden çok daha yavaş ve içe dönük bir tonla karşı karşıyayız. Belki de bu iki bakış açısını daha bütünsel ve akıcı bir hikayede birleştirmek, Frankenstein'ın Del Toro'nun en iyi filmlerinden biri olmasını engelleyen büyük tempo sorunlarını önleyebilirdi. Bu iki bölümün kendine göre avantajları var ancak Birbirleriyle etkileşime girmeyi reddetme biçimleri oldukça karmaşık ve zorlama. Belki de bu iki bakış açısını daha bütünsel ve akıcı bir hikayede birleştirmek, Frankenstein'ın Del Toro'nun en iyi filmlerinden biri olmasını engelleyen büyük tempo sorunlarını önleyebilirdi.
Frankenstein'ın iki başrol oyuncusu olan
Frankenstein'ın dünya premierinden önceki basın toplantısında Oscar Isaac, "Kendimi Guillermo'ya kaptırdım ve kendimizi kuyuya attık." diye itiraf etti. Oyuncunun Victor Frankenstein rolündeki gevşek ve çılgın performansının daha iyi bir tanımı olamazdı. Bu da filme akıcı ve dinamik bir enerji katıyor. Çılgın hırsı mükemmel bir şekilde tasvir ediliyor ve insanların tanrı rolünü oynamasıyla ilgili hikayenin temel temalarını güçlendiriyor. Ancak gösterinin asıl yıldızı, canavar rolündeki performansıyla kesinlikle göz kamaştırıcı olan Jacob Elordi. Son derece fiziksel bir performans sergileyen Elordi, hikaye ilerledikçe yaratığın hayvansal içgüdülerine ve insan gelişimine büyük ölçüde odaklanıyor. Ancak aynı zamanda entelektüel ve duygusal bir performans da sergiliyor. Elordi, yaratığı bu kadar ilgi çekici bir karakter yapan tüm merak, empati ve masumiyete sahip ve izleyici canavar etiketiyle yüzleşmeye zorluyor ama bunu çok bariz hale getirmiyor. Yaratığa yaklaşımı çoğu uyarlamadan farklı. Daha insansı, daha az içgüdüsel ama mükemmel bir şekilde işliyor. Onun ve Isaac'in ekrandaki güçlü uyumu, hikaye tıkandığında bile Frankenstein'ı heyecan verici kılmaya fazlasıyla yetiyor.